Merhabalar, herkese günaydın. Bugün ükat olarak ekmekler fırına giriyor. Şu an fırınımız yanıyor. Seyide ablamız fırını süpürüyor. Bugün ekmekler başkandan <laughs> desem inanmayın. <laughs>
Hemen şöyle ekmeklerimizi de gösterelim.
Instagram mı?
Hı hı.
O olmuyor.
Fırıncıya bak.
Çekme. Çektim diye başı. Şu an karanlıktan görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama ükat olarak ekmeklerimiz bu şekilde fırın yarım saat, bir saat öncesinden yanıyor ve üç kere fırının altı süpürülüyor.
Işıl ışıl ışıl.
Korundan, külünden temizleniyor. Ekmeklerimiz bu şekilde. Hepsi teker teker tertemiz bezlerde içeride mayalanıp geliyor.
Aynen değil mi?
Bütün aşamalarını gösterelim, göstermek istedim.
Şu anda da test ediyoruz.
Ablacığım bir daha atar mısın? Mesela şu an fırının ateşini test ediyorlar attıkları unla, unla. Çünkü ona göre süpürme yapıyorlar.
Bakın.
Hem Instagram yayınımız şu an hem Facebook yayınımız devam ediyor.
Evet.
Şimdi fırın alevi kaçtı.
Ablalarımız şu an kızıyorlar bize. Fırının fır, fırının alevi kaçacağını söylüyorlar. Bugün ekmekler başkandan, yapacak bir şey yok. <laughs> Kötü olursa başkandan. <laughs> Mayası kaçarsa, ateşi kaçarsa. Asil başkanım, başkan benim ama içerideki başkan onlar. Onların dediği oluyor, onların yaptığı oluyor. Çünkü her şeyin üstesinden gelen onlar. Bizde her şey iş planlamasıyla, herkes herkes her yapacağı işi üstlenerek görev... Bir de elimde telefon var, ben bunu unutuyorum. <laughs> İki yerden konuşunca aynı yerden bağlanılmıyor mu? Arkadaşlar bu şekilde bahçemizi de göstereyim size.
He?
Buyurun Beyabasına sizleri de bekleriz.
Tamam, ben de göstereyim hemen.
Mis gibi bir bahçemiz var.
Yanıyor mu?
Bunlar bu hafta gidecek, yağmurdan bitiremedik. Çayımızı kahvemizi.
Başkanımız canlı yayın iştahından geziyor.
Sandım başkanım.
Kapağı sökelim mi, ne yapalım?
Biraz sıcak, şey, biraz sıcak herhalde.
Kapaktan yanaşamıyor işte.
Yapıyor. Bir daha fırtına var.
Konuşmak isterseniz Sevilay'cığım.
Bu alan yazın işte salçaları kaynatma alanımız.
Sevilay?
Bugün ekmeklerimiz hep beraber ekmek yaptık. Şimdi fırına atacağız. Allah'ın izniyle inşallah mis gibi ekmekler olacak.
Evet. Evet.
Afiyet yiyin de.
Ye.
Afiyetle yiyin.
Elim istemiyor.
Ben konuşamam tamam ya. Ay şundan güzel bir konuşamam.
Başkanım var mı takipçi? Instagram'da nasıl?
Olmaz mı? Şu an bayağı bir Instagram'da canlı yayında bizi izleyenler var.
Ah, aynen.
Bu izleyenlerin hepsini buraya davet ediyoruz. Çayımızı, kahvemizi sıcacık ekmekten çıkan fırınlardan çıtır çıtır kırıp peynir içine tereyağıyla yemeğe bekliyoruz.
Çek köşeyi yiyeceğim.
<laughs> Hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Görüyorsunuz bak, canlı canlı o alevi altının kızarmasını o kadar ayarlamaları gerekiyor ki üç dört defa un atıp ateşini ayarlıyorlar. Gülser ablam, alalım yorumları.
Şu anda ben konuşamayacağım.
Gülser yengemiz çok stresli şu anda. Ekmek telaşı.
Zaten hayatı stres onun.
Seyre'ye konuştuk Seyre'ye.
Teyze
Şu an hiç yorum
Se
oğlum ne yapacağız?
bile yapmıyor.
Seydi ablamız tam bir haftadır ekmek yapıyor.
Başımızdan.
Başımızdan gidiyor.
Bıçak al. Asiye bıçak arkada.
Bıçak burada burada.
Evet. Ben de arkadaşlar birazcık göstereyim.
Hadi bıçak birisi gel. Çek bıçağı.
Çok atma ha.
Bu şekilde arkadaşlar tek tek atıyorlar. Şimdi Seyide ablamız onları fırının içine tek tek yerleştirecek.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın izniyle.
Sevla yandırıyor çizme.
Bastırma artık. Bastırma.
Karacabey'de Göymen Şarküteri, Göçebe Şarküteri e, Adliye yolunda ve Alnımın Teri yeni yeni çalışmaya başlayan bir arkadaşımız Habibe Çatak. Üç yerden şu an ekmeklerimiz sıcacık geliyor, bulabilirsiniz. Bunları temin edebilirsiniz. Aynı şekilde burada kendi öbür diğer ürünlerimizdir. Reçel, kozalak şurubu. Aynı şekilde kozalak şurubunu da biraz sonra size canlı yayından bahsedeceğim.
Bunlar.
Pat Ekmeklerin neden çizdiğini merak edenlere şöyle bir şey söyleyeyim.
Haydi Seydi ablam, haydi Seydi ablam.
Pat Gülser ablacığım neden?
Yanları patlamasın.
Ben atayım istersen.
Yandan patlamasın diye bu şekilde ekmekler bir çizik atılıyor.
Biraz fırına doğru gösterelim.
Fırın benim telefonda.
Buraya gelir şey ekmekler.
Ka- ka- Tek tek hepsi yerleşiyor. Hiç kolay bir şey değil.
Biraz içini göstersen.
Hadi.
Git git.
Karanlık geliyor gibi geliyor.
Git görüyor.
Görüyorum.
Ben atayım istersen yaptıysan Seydi ablam.
Onlara da rahatsızlık vereceğim gibi geliyor.
He?
Yerleştiriyor şimdi şey bak.
Yerleştirin, ben de hiç korkmayın.
Korkuluyor zaten.
Çok yolda.
Yorukta çok kadın. Ondan dedim.
Köyde hiçbir bağlantısı olmayan, köy hayatına özenenleri bekliyoruz. Her şekilde çayımızı kahvemizi bizle tanışmaya, burada bir dost, bir aile edinmek istiyorsanız her zaman bekliyoruz.
Evet.
Köyümüz köyün meydanında, geldiğinizde zaten direkt görürsünüz, sorsanız da herkes gösterir. Bir şeyler satın almak gibi bir şeyiniz yok. Her zaman bekleriz.
Şöyle bu tarafa geçseniz bu yanına dağıtayım.
Tabii ki.
Şu an bizi istemiyorlar arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ama mecbur. Çekinmiyoruz.
Bereketli olsun kızlar diyorlar. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin diyenler var aynen.
Evet. Köy fırını batırsınız bu gidişle diyen olmuş. <laughs>
Kimseye de rakip değiliz. Herkesin nasibi ayrı.
Yok. Biz biz rekabet yapmıyoruz. Burada güzel işler çıkartmaya çalışıyoruz. Herkes bereketine.
Böyle
Herkes kazancına diyelim.
Tamam bakayım hanım için.
Ekmeklerimiz bugün on tane İstanbul'a gidecek arkadaşlar. İstanbul, İstanbul ekmeklerin on adeti İstanbul yolcusu bugün. İstediğiniz yere, bu ekşi mayalı olduğu için ekmekler e, en az on gün gibi, hani dolap dolaba falan konulduğunda zaten bo- hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Dondurucuya koyduğunuzda ekşi mayalı ekmeklerimiz İstanbul on adeti bugün kargoya verilecek İstanbul'a. Ramazan geliyor, tarhana çorbalarınıza, sıcacık tarhana çorbalarınızı alıp kargolayıp Türkiye'nin her bir yerine gönderim yapabiliriz.
Evet. Kozalak şuruplarımıza iki günde çok sipariş geldi.
Ona gireceğim.
Onu da belirtelim.
Kozalak şurubunun ayrı bir çekimi yapılacak.
Evet.
Mis gibi ekşi mayalı ekmeğinizi alıp dolaba koyup neredeyseniz biz gönderimini yaparız.
Müyesser Pakdemir kolay gelsin bereketli olsun demiş. Allah razı olsun. Köylümüz.
El birliğiyle olan şey çok tatlı olur başkanım yazanlar var.
Harikasınız. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tuna Bey, sizin ekmeğinizi de unutmuyorum.
Yerleşti de bakacağım.
Tuna...
Sağ olun Osman Bey. Kolay gelsin demiş. Allah razı olsun.
Dört tane daha
Çok şey çok güzel tutturmuşum bu sefer Seyide.
Olur olur tabii.
Şeyi kapatın hadi.
Ben yaparım.
Sıra sıra dizelim.
Ekmeklerimizi hemen şöyle gösteriyoruz. Şöyle.
Ama acil kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bizi gerçekten buradan bir...
Gerçekten mis gibi kokusu şu anda gelmeye başladı.
Ablam kapatıyorum mu? Yoksa alevi gidermiş. Sonra bizi kızarlar. Şimdi bir on dakika sonra tekrar pişmişini gösteririm.
Suyunu koyuyor.
Koyayım sen Seyide suyunu.
Suyunu da neden koyduklarını söyleyeyim, buharlaşması için. Gülser ablacığım neden koyuyoruz suyu?
Yumuşak kabuklu olsun, ince kabuklu.
Yumuş, yumuşak kabuklu, ince kabuklu olsun diye arkadaşlar.
Evet. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Yoruldular şimdi.
Ört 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 diyorlar.
Şöyle biraz bahçemizi gösterelim, sonlandıralım.
Bunu nereden sonlandırıyor? Instagram ve Facebook karşılıklı çekim yapıyoruz Zeynep ablamla. Ben kapattım mı? Ben de kapattım.